Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Adı deneyimlerdeki parkurları test ediyorum. Bugün birinci bölüm. Ee, kostüm giymek istedim. Gördüğünüz gibi ben uçarak geçmeyi seviyorum ama yapmayacağım. Göstermiş olayım ben de yani. Böyle geçebiliyor muyum acaba start'a değmeden? Evet, geçebiliyorum. Ee, zorlandığım yerlerde uçmayı kullanacağım. Dediğim an düştüm. Ay arkadaşlar bayağı şu an kötü gözüküyorum biliyorum. Ama normalde değilim. İlk heyecanlandım birazcık. Ondan. Gerçekten arkadaşlar ondan. Yani şu an çok kötü gözüküyorum. <laughs> Biliyorum çok kötü gözüküyorum. Gerçekten. Yani şu an o kadar heyecanlıyım ki yeni bir seri. Arkadaşlar gelin. Yavaş atlayınca oluyor mu? Olmuyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Uf. Azıcık uçayım arkadaşlar, olur mu? Şuraya geldim sevgilim. Lütfen. Hadi. Hadi. Ve insin. İndim. Geldim. Hop. Hop. Ah. Hayır. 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 Düşüyorum habire. Gıcık oldum arkadaşlar. Kendi kendine düşüyorum ben. Aşırı sinir bozucu arkadaşlar. Gerçekten aşırı sinir bozucu bir duygu. Yani yapabiliyorum normalde ama şu an heyecandan yapamıyorum. Hmm, bura bayağı zor. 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 Yani burayı böyle geçmem lazım. Yoksa buraya yani aşırı zor. Yani benim yapabileceğim şeylerden değil. Yapabilsem gerçekten orayı yapardım. Emin olun yani gerçekten. Daha ne kadar çok var. Aşırı var. Aa, çok zor. Ama prolara göre değil. Yani ben noob değilim ama. A- Arkadaşlar ne oldu? Hakikaten az önce ne oldu? Uçacağım ben burada. Burası bozuk. Ben buraya geldim. Böyle. Yo, garip bir şey oldu arkadaşlar. Gerçekten garip bir şey oldu demin. Anlayamadım. Neyse şu an iki dakika olacak yani. Biraz hızlı olmam lazım. O yüzden buraya uçarak geçtim. Çünkü orada ben demin gördüm zaten. Çok garip bir şey oldu. Demin geçtiğimiz yer değil mi buraya? Evet. Uçarak geçiyorum ben ama tabii ki uçmayacağım şimdi.
Sakin olacağım. Sakin. Relax. Ee, atlıyoruz. Arkadaşlar demin bug'a girmişti. Ondan öyle olmuş. Hadi gelin. Ya. Arkadaşlar. Demiyorum bir şey yani. P K X D ne oldu? What? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin garip bir şey oldu galiba. Hmm. Bura garip. Ups. E bu. Sonra bu olması lazım değil. E, dümdüz geçeceğim o zaman. Hayır. <laughs> Çok komik düştüm. Bayağı komik düştüm. <gasps> Aa, no, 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 no. Arkadaşlar düşemiyorum da ya. Düşemiyorum da ya. Gıcık kaldım. Yapabilirim. Yapabilirim. Arkadaşlar checkpoint alıp geliyorum ben. Arkadaşlar checkpoint aldım. Ay. Gördüğünüz gibi. Birazcık zorlanıyorum. Ne? Checkpoint. Ee, düştüm. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ay. Ups. Masadan masaya atlamada bayağı iyiyimdir. Kötü anlamda. Arkadaşlar bir dakika, kapandı. Açıldığı an atlayacaksın arkadaşlar. Böyle bir taktiğim var benim. Atlamayacaksın hatta. Sakin sakin. Geçeceksin. Aa. Bir dakika, buna böyle geçmem gerek. Yoksa ben yapamam hiç. Bu videoda burada arkadaşlar basmadı. Arkadaşlar <laughs> ağlayacağım. Hakikaten arkadaşlar devam ediyorum. Büyük bir sinirle. Düşmek istemiyorum. Artık. Ay düştüm. Arkadaşlar ben artık böyle geçeceğim. Yani üzgünüm ama baya yani zor yapmış kim yaptıysa da.
Bakmadım kimin yaptığına yani ama güzel parkur yapmış. Di- diyecektim yani. Bitti. Arkadaşlar bitti. Yay! Dans ediyorum ben de. Bitirdik sonunda arkadaşlar. <gasps> Çok mutluyum, mutluyum. Neyse. Uf. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.